Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, üçüncü dönem başkanlık için elini taşın altına koyduğunu ve kendi adına yaptırdığı anketlerden de olumlu sonuç aldığını söyledi.
Peki adaylık şansınızı nasıl görüyorsunuz?
O şansı halk bilir onu. Ama anketler benim kendi anketimde yaptı. Ben her altı ayda bir anket yaptırırım zaten. Son ankette de güzel çıktı yani.
Memnunsunuz yani sonuçta.
Evet evet.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi üçün son toplantısı öncesi Trakya Türk T V'den Selin Beyza Göncü'nün aday adaylığı ile ilgili sorusunu yanıtlayan Başkan Albayrak, Cumhuriyet Halk Partisi'nden benimle birlikte altı adayımız var. Sanıyorum önümüzdeki Ocak ayının ilk haftasında bu iş netleşir diye düşünüyorum dedi.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor?
Seçim?
Adaylık sürecindeki çalışmalarınız.
Aday adaylık süreci. Şu anda aday adaylık süreci.
Evet, aday adaylığı süreci.
Biz de eğer e, e, altı tane adayımız var Tekirdağ'da. Bizim, bizim partimizden. Benimle beraber altı kişi oldular. E, sanıyorum önümüzdeki yani Ocak ayının ilk haftasına doğru bu iş netleşir diye düşünüyorum.
İki dönemdir yaptığı Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili oldukça deneyim sağladığını belirten Albayrak şöyle konuştu.
Biz de taşın altına elimizi koyduk. O iki dönemdir oldukça deneyim sağladık. Oldukça da güzel çalışmalar yapıldı. Bu dönemde arzu ediyoruz. Bu tabii öncelikle genel merkezimiz e, aday gösterirse, halkımız teveccüh olur seçilirse diye ama ben e, her şey çok güzel olacak diye düşünüyorum.